Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben beş H sınıfından Şerife Nur Kabakçı. Bugün sizlerle birlikte genleşme ve büzülme deneyi yapıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi soğuk suyumuz var. Şimdi e, sıcak suyumuzu da hemen yapalım. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi burada şu an buharlarımız çıkıyor. Evet. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi iki tane balonumuz var. Bir şişeye koyduk bunları. Ee, şimdi önce bir tanesini soğuk suya koyacağız. Bakalım genleşecek mi yoksa büzülecek mi? Arkadaşlar şu anda bu büzüldü. Yani hiçbir şekilde şişmedi. Bu şekilde bu bir büzülme olayına örnek arkadaşlar. Şimdi sıcak suyumuzu alalım. Hop. Şimdi bir de bu balonu koyalım sıcak suya. Bakın arkadaşlar yavaş yavaş şişiyor. Şöyle tutalım. Evet. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde balonumuz şişmeye devam ediyor. Arkadaşlar bundan da ne anlıyoruz? Hemen sizlere söyleyeyim. Şöyle. Arkadaşlar soğuk suya tuttuğumuz balonumuz genleşemedi, büzüldü. Soğuk suda e, balonumuz büzüldüğü için, soğuk suda balonumuz şişmediği için büzülme olayı yaşadı. Ama sıcak suda ise balonumuz genleşti. Bu şekilde şişti balonumuz. Şöyle. Burada da arkadaşlar yoğuşmaya bir örnek vermiş oluyoruz. Bu şekilde pet şişemizin üzerinde görmüş olduğunuz gibi damlacıklarımız meydana geldi. Bu şekilde bu olaya genleşme, bu olaya ise büzüşme deniyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.